Gençler merhaba. Üniversiteye doğru denemesinin A Y T din kültürü sorularını birlikte çözüyoruz. otuz beşinci sorumuzla başlayalım. Buna göre tasavvuf için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Tasavvuf, İslam'ın ruhi ve manevi yönünü öne çıkaran, dini hükümlerin ahlaki boyutuna vurgu yapan, insana Allah'ı görüyormuşçasına bir ibadet ve davranış bilinci kazandırmayı hedefleyen düşünce biçimi ve hayat tarzıdır. Burada Allah'ı görüyormuşçasına dediği ihsan kavramını kastediyor, kastediyor. İhsan da Allah'ı görüyormuş gibi yaşamak, yani onun varlığının bilincinde olarak, onun istediği davranışları uygun olarak davranmak, onu görüyormuş gibi iyilikler yapmak, iyi davranışlar sergilemek anlamlarına geliyor. Farklı boyutları vardır diyor. Burada ruhi ve manevi yönünü öne çıkaran ne demek tasavvuf? O zaman farklı boyutları vardır diyebiliriz. Mezhepleri ortadan kaldırmayı amaçlar. Şimdi mezhep dediğimiz şey, Peygamber Efendimizin vefatından sonra insanların farklı yorumları ortaya koymasına mezhep diyorduk. Yani aslında yorum demekti. Burada herhangi bir alimin yorumundan, düşüncesinden bahsetmiyor. Mezhepleri ortadan kaldırmaktan da bahsetmiyor. Cevabımız B şıkkı olacaktır. Diğer şıklara da bakalım. Allah'a yakınlaşmayı amaçlar. Ne demiştik? Allah'ı görüyormuşçasına. Bu çok geniş bir ifadedir arkadaşlar. Birçok şıkkı içine alacaktır. İnanç ve ibadet birlikteliğini savunur. Allah'ı görüyormuşçasına bir ibadet ve davranış bilinci kazandırmayı, dinin isteği yaşantıyı, istediği yaşantıyı kazandırmayı amaçlar. Evet, istediği hedefler, hayat tarzıdır. Allah'ı görmek, din, hepsini alıyorum. O yüzden B şıkkı net olarak cevabımızdır. otuz altıncı soru. Hazreti Peygamber bu hadisi şerifinde ibadetlerin yapılmasında aşağıdaki kavramlardan hangisinin önemini vurgulamıştır? Her kim ibadetini gösteriş için halka işittirirse Allah o kimseyi, yani gayesini halka işittirir ve kim ibadetinde riyakarlık ederse Allah onun riyakarlığının cezasını dünyada verir. Şimdi gösteriş demek riyakarlık demek, riya gösteriş demekti çünkü. Bunun zıttı, yani olumlusu da ihlas kavramıydı. Çünkü biz ihlas için sonundaki s'den dolayı samimiyet demiştik. Ne içindi? İbadette Allah için samimi davranışlar yapmaktı. Yani namaz kılıyorsun, bunu insanların yanında onlara gösteriş için değil, sadece Allah rızası için yapmaya ihlas diyorduk. Burada gösterişten bahsediyor ve bize ne diyor? Hangisinin yapılmasında önemlidir diyor. O zaman ne için yapacakmışız biz? İhlas için, yani samimiyet için. Cihat, Allah yolunda savaşmak, yani din uğruna savaşmak, mücadele etmek anlamına geliyor. Hidayet, doğru yolu yönlendirmek anlamına geliyor.
Sırat-ı müstakim bir, e, ikisini karıştırmıyoruz. Bu bir kalıptır. Dost doğru yoldur. Eğer sırat-ı müstakim derse dost doğru yol diyoruz. Hidayet anlamı varsa Allah seni hidayete erdirsin derler. Doğru yola yönlendirme, doğru yola iletme anlamına geliyor. İhsan da Allah'ı şurada yukarıdaki soruda söylemiştik. Allah'ı görüyormuş gibi yaşamak. Yani onun varlığını bilerek, onun da bizim yaptıklarımızın gördüğünü bilerek bu bilinçle iyilikler yapmaktır. otuz yedinci soruya geçiyorum. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Peygamberimiz sadece Kur'an-ı Kerim'i tebliğ eden sıradan bir insan değildir. O kendisine bildirilen emir ve yasakları insanlara tebliğ etmiş, onların anlayabilmeleri için açıklamış ve bu ayetleri nasıl uygulayacağını davranışlarıyla göstermiştir. Hazreti Peygamber'in görevlerinden biri de hüküm koymaktır. Hazreti Peygamber'in hüküm koyması Allah'ın ona bildirmesi ve bu konuda açıklama yapması demektir. Hazreti Peygamber'in koyduğu her hüküm Allah'ın bilgi ve izni dahilindedir. Hüküm koyma görevi işte şu haramdır, bu helaldir şeklinde Allah'ın e, Hazreti Peygamber'in bir görevidir ve hüküm koyma ya da temsil mesela örnek gösterilme görevi, bu gibi görevleri vardır peygamberlerin ya da tebliğ gibi görevi vardır. Tebliğ de Allah'tan aldığı mesajları iletmektir. Hazreti Peygamber seçilmiş bir insandır. Evet, çünkü peygamberdir ve insanlar arasından seçilmiştir. Kur'an-ı Kerim Hazreti Peygamber'in hayatıyla yaşama geçirilmiştir. Evet, ne diyoruz? Hazreti Peygamber'in hayatı Kur'an-ı Kerim'in uygulanış şeklidir. Hazreti Peygamber'in temsil görevi vardır. Evet, temsil görevi de vardır. Bu da örnek gösterilmesi. Ee, yine Hazreti Peygamber'in nasıl yapılacağını göstermesi onun örnek davranışını alır. Hazreti Peygamber ile Allah iletişim halindedir. Vahiy yoluyla ve tebliğden bahsediyor. Kur'an-ı Kerim'i ezberlemek her Müslümanın görevidir. Şimdi burada Kur'an-ı Kerim'i ezberlemek e, hiçbir şekilde değinilmemiş. Eğer arkadaşlar bu şıkkı gelene kadar diğerlerini okuyup şuralarda karar verdiyseniz sıkıntı. Çünkü temsil diyor. Direkt temsil görevinden bahsetmiyor ama onun nasıl uygulanacağını davranışlarıyla göstermesi örnek olması demek. Temsil de eşittir örnek ol, davranış sergilemesi demek görev olarak. O yüzden biraz dikkat etmek gerekiyor. otuz sekizinci soru. Bu ayetlere göre aşağıdaki yargılardan hangisi söylenemez? Karun Musa'nın milletindendir. Fakat vatandaşlarına karşı insafsızca hareket ediyordu. Biz ona anahtarlarını güçlü bir topluluğun zor taşıdığı hazineler vermiştik. Milleti ona şöyle diyordu. O kadar böbürlenme. Zira Allah böbürlenenleri hiç sevmez. Allah'ın sana vermiş olduğu nimetlerle ahiret yurdunu da kazanmaya çalış. Bu dünyadaki nasibini de unutma. Allah'ın sana yaptığı iyilik gibi sen de iyilik yap. Yeryüzünde aşırılıktan sakın. Zira Allah aşırı hareket edenleri sevmez.
İnsan çalışarak dünyadaki nasibini aramalıdır. Evet, Allah'ın sana vermiş olduğu nimetlerle ahiret yurdunu kazanmaya çalış. Şöyle yapalım. Kibirlenmek İslam'da hoş karşılanmaz. Böbürlenmek, kibirlenmek aynıdır. Ve bunlar Allah böbürlen, böbürlenenleri hiç sevmez, hoş karşılanmaz. Davranışlarda ölçülü olmak gerekir. Dengeli olmak gerekir, ölçülü olmak gerekir. Hem ahireti kazan hem dünyadaki nasibini unutma gibi bir ifade vardı ki dünya ahiret dengesini gözetmek gerekir. Allah tüm insanların rızkını eşit vermiştir. Allah'ın rızık verdiğinden ve eşit verdiğinden bahsetmiyor. Sadece sen çalış ve kazan diyor. O yüzden E şıkkı olacaktır. otuz dokuz. Aşağıdakilerden hangisi İslam medeniyetinin gelişimine katkı sağlayan Türk İslam alimlerinden biri değildir? Metinle çok alakalı değil, o yüzden değinmiyorum. Bunun bilgi sorusu arkadaşlar. İsimler gayet e, net. Buradaki Hasan Sabah değildir olacaktır. Türk İslam alimlerinden birisi değildir. Yunus Emre, Mevlana, Hacı Bektaş Veli ve Sarı Saltuk önemli isimler arasında yer alıyor. kırkıncı soruma geldiğimde bu parçada ileri sürülen görüşleri reddederek hiçbir otorite kabul etmeyen felsefi akım aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi metninde şöyle söylüyor. İslam düşüncesine göre evren ve insanın yaratılışında bir amaç vardır. Allah hiçbir şeyi oyun ve eğlence olsun diye yaratmamıştır. Allah'a inanan bir Müslüman karamsarlığa düşmez. Bilinçli bir Müslüman yaptığı şeylerden sorumlu olduğunu bilir ve buna göre hareket eder. Yaptığı davranışların ahlaki bir değeri olduğunu bilen insan iyimserdir. Şimdi soru köküne de biraz dikkat etmek gerekiyor. Reddederek hiçbir otoriteyi kabul etmeyen, yani burada bir hiç kökü var ve nihil kökü de hiç demek. Hiççi, e, hiççilik anlamına gelen şık Edirne'dir ve nihilizmdir. Yani e, insanın reddediyor, e, görüşlerini reddediyor ve hiçliği savunuyor demek istiyor. Deizm de, deistlik de aynı zamanda deizmi savunan kişilere deist denir. İşte din, peygamber olmadan akıl ve gözlem yoluyla Tanrı'ya inananları kastediyor. Yani din yoktur, Tanrı vardır diyor. Ya da şöyle, Allah yaratmıştır evreni fakat sonradan müdahale etmez diyor. Materyalizm, maddecilik, her şeyin maddeden ibaret olduğunu söyler. Agnostizm, bilinemezcilik, bilinemezcilik. Tanrı'nın varlığı ya da yokluğu bilinemez diyor. Pozitivizm de olguculuk. Olgu, kesin, kanıtlanmış, gerçek anlamına geliyor. Burada hiççilik de her türlü bilgi imkanını reddediyor. Bunu da unutmayın. Burada da zaten bilinçli bilgiden örnek veriyor ve hiçbir otoriteyi kabul etmeyen, bu görüşleri kabul etmeyen anlamına gelen de nihilizm olacaktır.